Elif'in Kalbindeki Bayram. Elif, odasının penceresinden dışarıdaki sonbahar yapraklarını izliyordu. Yaşadığı şehir güzeldi ama aklı, dedesinin anlattığı, hiç görmediği o topraklardaydı. Annesinin eski eşyalarını karıştırdığı bir sandıkta, kenarları sararmış siyah beyaz bir fotoğraf buldu. Fotoğrafta, ellerinde bayraklar olan kalabalık ve mutlu insanlar vardı. Elif, fotoğrafı alıp salonda oturan dedesinin yanına koştu. "Dede, bu nedir?" diye sordu. Dedesi gözlüklerinin üzerinden fotoğrafa baktı ve yüzüne sıcacık bir gülümseme yayıldı. "Ah Elif," dedi. "Bu, bir milletin en mutlu gününün resmi. Bu, Cumhuriyet Bayramı." Elif merakla dedesinin yanına oturdu. Dedesi anlatmaya başladı. Çok uzun zaman önce ülkemiz zor bir dönemden geçiyordu. Ama mavi gözlü, cesur bir lider ortaya çıktı. Onun adı Mustafa Kemal Atatürk'tü. Atatürk'ün bir hayali vardı Elif, diye devam etti dedesi. O, herkesin özgür ve eşit olduğu, kendi kendini yönettiği bir ülke hayal ediyordu. Bu hayal için arkadaşlarıyla birlikte çok çalıştı. Ve sonunda yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü Atatürk bu büyük hayalini gerçekleştirdi ve Cumhuriyeti ilan etti. Artık egemenlik, yani yönetim hakkı, kayıtsız şartsız milletindi. Bu halk için en büyük bayramdı. Dedesi fotoğraftaki kalabalığı gösterdi. İşte o gün insanlar tıpkı bu fotoğraftaki gibi sokaklara döküldü. Ellerinde bayraklarla, kalplerinde umutla özgürlüklerini kutladılar. O coşku, o sevinç, o günden beri hiç bitmedi. Elif'in gözleri parladı. "Peki şimdi nasıl kutlanıyor dede?" diye sordu. Dedesi, her yirmi dokuz Ekim'de ülkemizin her yerinde fener alayları düzenlenir, çocuklar şiirler okur, her yer kırmızı beyaz bayraklarla süslenir. Tıpkı bir düğün gibi. Elif biraz duraksadı. "Ama biz çok uzaktayız dede. Biz nasıl kutlayabiliriz ki?" Dedesi Elif'in saçını okşadı. "Cumhuriyet binalarda ya da sokaklarda değil, kalplerde yaşar Elif. Nerede olursak olalım, o bizimle birliktedir." Elif, dedesinin o son sözüyle ne yapacağını anlamıştı. Cumhuriyet kalbindeydi ve kalbindekini kağıda dökebilirdi. Kırmızı kalemini eline aldı. O kırmızı sadece bir renk değil, vatan için dökülen kanların, verilen mücadelenin rengiydi. Ortasına ay ve yıldızı çizerken özgürlüğün ve umudun ışığını hissediyordu. O akşam Elif ve dedesi, Elif'in özenle çizdiği Türk bayrağını evlerinin en güzel penceresine astılar. Dışarıdan bakanlar, binlerce kilometre uzakta, küçücük bir kalbin Cumhuriyet Bayramı coşkusunu nasıl aydınlattığını görebilirdi. Bayram onların olduğu her yerdeydi.